Tarih on beş Şubat bin dokuz yüz elli iki, saat yirmi üç sıfır sıfır, oda on üç, İzole Koğuş. Bugün hastanemize yeni bir vaka getirildi. Adı Yusuf Hayri, otuz bir yaşında bir taş ustası. Fiziksel görünümü sağlıklı, fakat zihinsel durumu oldukça karışık görünüyor. Onu getirenler Yusuf'un son birkaç haftadır anormal davranışlar sergilediğini söyledi. Anlattıklarına göre geceleri uykusundan bağırarak uyanıyor, kimseyle konuşmuyor ama sürekli bir şeyler mırıldanıyormuş. Asıl olay ise köyün imamının onu terk edilmiş bir kuyunun başında bulmasıyla başlamış. İmam, Yusuf'un kuyuya bakarak kendi kendine garip bir dilde konuştuğunu iddia etti. Onu buraya getiren köylüler, Yusuf'un kuyunun başında bir tür ritüel gerçekleştirdiğini düşünüyor. <laughs> Halk arasında korku yayılmış durumda. Çünkü bu tür olaylar köyde daha önce hiç yaşanmamış. Ancak ben olaylara daha mantıklı bir açıdan yaklaşmayı tercih ediyorum. Hastamızla ilk karşılaştığımda durumu tahmin ettiğimden daha karmaşıktı. Yusuf odasında oturuyor, gözlerini yere dikmişti. Onunla konuşmayı denedim. Hiçbir tepki alamadım. Yüzü ifadesiz, fakat sanki bir şey görüyormuş gibi dikkatle bakıyordu. Bu davranışı inceledikten sonra derin bir şizofrenik epizod geçirdiğini düşündüm. Ancak yanına yaklaştığımda odanın havasında tuhaf bir değişim hissettim. Sanki duvarlar üzerime kapanıyor gibiydi. O an ne düşündüğümü tam olarak tarif edemiyorum. Bilimsel mantığım bunun yalnızca aşırı bir yorgunluk veya hayal gücümün bir oyunu olduğunu söylüyordu. Ama içimde bir yerde bu hissin bir açıklaması olmadığını fark ettim. Tarih on altı Şubat bin dokuz yüz elli iki, saat sıfır üç on, oda on üç. Gece boyunca Yusuf'un odasından gelen garip sesler duyuldu. Hemen odasına gittim. İçeri girdiğimde Yusuf yatağında oturmuş elleriyle dizlerini kavramıştı. Sırtı bana dönüktü. Odanın köşesinden gelen bir ses vardı. Bir tür tıkırtı veya bir hışırtı. İlk başta Yusuf'un bir şeyle oynadığını düşündüm. Ama o hareket etmiyordu. Ona yaklaştığımda mırıldandığını fark ettim. Sesler garip bir ritme sahipti. Bir dil gibi ama anlaşılır bir şey değildi. Bir tür trans hali gibiydi. Yusuf dedim ama tepki vermedi. Omzuna dokundum ve o an bir çığlık attı. Bu çığlık İnsana ait değildi. Çok derinden gelen, ürpertici bir tondaydı. Hemen geri çekildim. Yusuf bana döndüğünde gözleri bembeyazdı. Göz bebekleri tamamen kaybolmuştu. Sadece birkaç saniyeliğine bana baktı. Sonra tekrar odanın köşesine döndü. O köşe sanki bir şey barındırıyordu. Kendimi toparladım ve Yusuf'un nabzını kontrol ettim. Gayet normaldi ama vücudu buz gibiydi. Sakinleştirici verdikten sonra mırıldanmaları kesildi. Ancak odadan çıkarken içimde açıklayamadığım bir korku hissettim. Tarih on yedi Şubat bin dokuz yüz elli iki, saat on otuz, oda on üç. Sabah Yusuf'un durumunu kontrol ettim. Yatağında oturuyor, tavana bakıyordu. Bu kez daha sakin görünüyordu. Ona birkaç soru sordum. İlk başta sessiz kaldı ama ardından şunları söyledi. Onlar buradalar. Gölgelere karışıyorlar. Bekliyorlar. Sözleri ürpertici ama aynı zamanda anlamlıydı. Onlar dediği şeyin ne olduğunu sorduğumda tekrar sessizleşti. Daha fazla konuşamayacak durumda görünüyordu. Bunun bir tür sanrı olduğunu düşünerek notlarımı güncelledim. Ancak aklımda bir soru vardı. Yusuf köydeki kuyunun başında ne yapıyordu? Ve neden köylüler onu bu kadar korkmuş halde getirdi? Tarih on sekiz Şubat bin dokuz yüz elli iki, saat sıfır iki elli beş, oda on üç. Gece boyunca Yusuf'un odasında hareketlilik olduğu bildirildi. Odasına vardığımda duvarlara garip semboller çizilmişti. Yusuf'un ellerinde kan vardı. Semboller bir düzen içinde çizilmişti. Daireler, üçgenler ve bilmediğim işaretler. Yusuf'un sessizliği bozulmuştu. Odanın ortasında duruyor, tavana bakıyordu. Onu yatıştırmaya çalıştım. Ama bir şeyi fark ettim. Oda diğer odalardan farklıydı. Hava ağırdı. Bir basınç hissediliyordu. Ve en garibi sembollerin hafifçe ışıldadığına yemin edebilirdim. Tarih on dokuz Şubat bin dokuz yüz elli iki. Saat sıfır üç otuz üç. Oda on üç. Yusuf bu gece öldü. Ama bedenini gördüğümde ölümün sıradan bir şekilde gerçekleşmediğini anladım.
Gözleri açık, yüzünde korkunç bir ifade vardı. Vücudunda hiçbir darbe izi yoktu. Ama cildi tamamen griye dönmüştü. Yatağının yanındaki sembolleri inceledim. Bu kez daha parlaktılar. Sanki bir mesaj taşıyor gibiydiler. Odadan çıkarken sırtımda bir ağırlık hissettim. Bu basit bir korku değildi. Yusuf ölmeden önce onlar buradalar demişti. Ve o an gerçekten odada yalnız olmadığımı fark ettim. yirmi Şubat bin dokuz yüz elli iki, saat on iki sıfır sıfır, Oda on üç. Yusuf'un ölümünün ardından odası mühürlenmek istendi. Ancak bir şey beni o odayı araştırmaya devam etmeye itti. Yusuf'un bedeninin alınmasından sonra odadaki sembolleri bir kez daha inceledim. Kanla çizilmiş olmalarına rağmen semboller hala parlak bir şekilde görünüyordu. Doktorlardan biri bunun ışığın bir oyunu olduğunu iddia etti. Ancak ışık yokken bile semboller yer yer parlıyor gibi görünüyordu. Duvarlara dokundum. Taşlar normalden daha soğuktu. Bir noktada parmaklarımı bir taşın arasına sıkıştırdım ve ince bir hava akımı hissettim. Odanın bir yerinde bir boşluk olmalıydı. Yusuf'un sessizce mırıldandığı kelimeler kulaklarımda yankılanıyordu. Onlar buradalar. Bu sözlerin ne anlama geldiğini çözmek için daha fazla veri toplamam gerekiyordu. Ancak içimde bir şey o odada uzun süre kalmamam gerektiğini söylüyordu. yirmi bir Şubat bin dokuz yüz elli iki, saat yirmi üç kırk beş, Oda on üç. Gece nöbetindeyken oda on üçten bir ses duyuldu. Yusuf öleli günler olmuştu ve oda kilitlenmişti. Hemen odaya koştum. Kapının arkasından derin bir hırıltı geliyordu. İnsan nefesini andıran bir ses ama daha derin, daha rahatsız edici. Kapıyı açmaya cesaret edemedim. Gözetleme penceresinden içeri baktım. Oda karanlıktı ama köşedeki sembollerin hala parladığını fark ettim. Ve sonra gölgeler hareket etmeye başladı. Gölgeler odanın köşelerinde kendi hayatlarını yaşıyor gibiydi. Bir adım geri attım ve derin bir nefes aldım. Gölgelerin hareket etmesi mantıksızdı. Ama o an için mantık bana bir kalkan olmaktan çıkmıştı. Yusuf'un ölümünden sonra bu odada bir şey kalmıştı ve şimdi fark ediyordum. Bu yalnızca bir başlangıçtı.
yirmi iki Şubat bin dokuz yüz elli iki, Saat sıfır üç otuz üç, Oda on üç. Gece yarısından sonra yine aynı sesler başladı. Bu kez yanımda bir görevliyi de getirdim. Kapıyı açtık ama oda bomboştu. Semboller silinmiş gibiydi. Odanın içinde yürürken bir an için her şey normal görünüyordu. Ancak görevli birdenbire yere yığıldı. Görevliden gelen çığlık o kadar korkunçtu ki birkaç saniye ne yapacağımı bilemedim. Onu yerden kaldırmaya çalıştım. Bir şey beni izliyor diye bağırdı. Gözleri odanın köşesine takılmıştı. Ama ben orada hiçbir şey göremedim. Onu hemen dışarı çıkardım. Fakat odadan çıktığımızda omzumda bir ağırlık hissettim. Sanki görünmeyen bir el beni geri çekmeye çalışıyordu. Görevli o gece istifa etti. Hastaneden ayrılmadan önce bana dönüp şunları söyledi. Orada yalnız değildiniz. Onlar sizi gördü. yirmi üç Şubat bin dokuz yüz elli iki, Saat yirmi iki on beş, Oda on üç. Bugün cesaretimi toplayıp odaya geri döndüm. Bu kez yanımda bir fener ve birkaç not defteri vardı. Amacım Yusuf'un ölümünden önce çizdiği sembollerin bir kaydını çıkarmaktı. Fenerin ışığında semboller yeniden ortaya çıktı. Ancak bu kez semboller yer yer değişmişti. Bazı çizgiler tamamlanmış gibiydi. Sanki Yusuf'un bıraktığı yarım iş kendi kendine bitirilmişti. Duvarların arasında bir boşluk olduğunu düşündüğüm noktayı inceledim. Parmaklarımı taşların arasına sokarak baskı yaptım. Aniden duvardan bir taş düştü. Arkasında küçük bir delik vardı. Deliğin içinden soğuk bir rüzgar geliyordu. Fenerimi deliğe doğru tuttum. Ama karanlık ışığı yutuyordu. Bir şey görmedim ama bir şey hissettim. O gece odayı kilitlemeden dışarı çıktım. Çünkü odanın kilitlemekle durdurulmayacağını anlamıştım. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz elli iki, Saat sıfır bir sıfır sıfır, Oda on üç. Hastanedeki diğer personeller oda on üçten uzak durmamı söylüyor. Ama bu gece yine oradan gelen bir ses beni çağırdı. Bu ses Yusuf'un sesine benziyordu. Fısıltılar halinde adımı söylüyordu. Bir doktor olarak bu seslerin kaynağını anlamalıydım. Mantık bu seslerin yalnızca aklımın bir oyunu olduğunu söylüyordu. Ancak kalbim bu mantığın bir perde olduğunu biliyordu.
Odaya girdiğimde kapının kapanma sesi farklı bir yankı yaptı. Bu kez yalnız olmadığımı hissettim. Gölgeler duvarlardan süzülerek odanın ortasında toplanmaya başladı. İnsan şekline benzeyen ama insana ait olmayan figürlerdi. Birdenbire odanın ortasında bir şekil belirdi. Yusuf'un yüzü. Ama bu yüz Yusuf'un ölümünden önceki halinden farklıydı. Gözleri daha koyuydu. Yüzü bir maskeye benziyordu. Ve o ağzını açarak konuştu. Kapı açıldı, dedi. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz elli iki, saat sıfır üç otuz üç. Son kayıt. Bugünlüğü yazarken her şeyin sonuna geldiğimizi biliyorum. Yusuf'un çizdiği semboller bir tür davetti. Onun fısıldadığı kelimeler o kapıyı açan anahtardı. Ve şimdi o kapı tamamen açık. Oda on üç artık bir odaya benzemiyor. Duvarlar canlı gibi hareket ediyor. Gölgeler odanın içini dolduruyor ve dışarı taşıyor. Kapının önünde duruyorum. Bu hem bir son hem de bir başlangıç. Eğer bir daha buradan çıkamazsam gerçeği kimseye söyleyemem. Eğer bugünlüğü bulursanız buraya yaklaşmayın. Çünkü o kapı açıldı ve artık kapatılamaz.